Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Yerköy'den herkese selamlar olsun. Yerköy'de çok soğuk ve sisli bir hava var. Ve bu dört gündür böyle. Dört gündür Yerköy'e çökmüş olan bir sis Yerköy'ü terk etmedi, gitmedi. Ee, diyebiliriz ki arkadaşlar bu sadece Yerköy'de var. Ee, çevrede yok. Uzak yerlerde var mı bilmiyorum ama bu sis olayı sadece Yerköy'de var. Soğuk. Şu fanı bir cama verelim. Şöyle sisle birlikte bir şöyle e, kırcı mı diyorlar buna, ne diyorlar, düşüyor. Ee, Yozgat'a gidenler Saray tarafından sonra sis yok. Günlük güneşlik diyorlar. Kırşehir'e gidenler Kekli Ali'den sonra sis yok. Günlük güneşlik diyorlar. Değişik bir sis var. Kendisiyle birlikte soğuk bir hava getiriyor. Çok soğuk. Ee, dua edelim inşallah hayırlısıyla kar yağsın, yağmura, kara, özellikle kara ihtiyacım var. Mevsiminden dolayı kara ihtiyacımız var arkadaşlar. Emin olun Allah'ın emri hep işe yarar. Yani faydalıdır. Kötü değildir. Ee, eğer bu sis emrettiyse bunda da bir hayır vardır. Büyükler der ki sis tarlalardaki fareleri öldürür. O farelerden dolayı e, yazın ekinler zarar görmez derler. Fare az sayısı az olursa ekinler zarar görmez derler. Demek ki bunda da böyle bir hayır var diyelim. Dua edelim. E, yurt genelinde kara ihtiyaç var. İnşallah yağar. E, bu soğukta ciddi bir soğuk var. Bu soğukta evi olmayan, dışarıda yaşayan var mıdır? Yerköy'de pek yok ama yurt genelinde, ülke genelinde vardır illaki. Allah yardım etsin. Ee, hep beraber el birliğiyle el verelim. Onlara e, yapabilirsek ev ayarlayalım. Yakacağını ayarlayalım. Biz Yerköy'de kendi imkanlarımızla yapıyoruz bunu inşallah. Ee, sayfamız sayesinde, hemşerilerimiz sayesinde, yurt içi yurt dışı e, yardım eden hemşerilerimiz sayesinde yapıyoruz. Ee, evi olmayan kişilere ev ayarlama işini, kirasını ayarlama işini, odunun kömürünü ayarlama işini Hepsini yapıyoruz. Cam bir yandan da buz tutuyor. O kadar soğuk. Ee, tahmini hissedilen eksi, eksi sekiz dokuz derece vardır hissedilen veya on derece. beş altı derece gösteriyor ama beş derece gösteriyor ama ee, biz Yerköy'de bu imkanları kendi çapımızda sağlıyoruz. Yerköy'de dışarıda kalan yok bildiğim kadarıyla. Ee, evi olup da yakacağı olmayanlar oldu mu onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Ee, İnşallah herkes duyarlı olursa böyle etrafına, aslında çok uzakta aramanıza gerek yok. Etrafınızda, sağınızda, solunuzda bir baksanız bulursunuz. Biz e, yani herkes böyle etrafında, sağında, solundaki komşuya bir baksa yeter. Acaba komşunun gıda ihtiyacı var mı? Yakacak parası var mı? E, bunları karşılasak, yani zenginlerimiz, durumu iyi olan kişilerimiz olmayan kişilerin ihtiyaçlarını karşılasa yeterli. Yakınındakilerinkini karşılasa yeterli. İnşallah böyle herkesi duyarlı olmaya davet ediyoruz. Sayfamız büyük, takipçimiz çok, sesimizi paylaşın. Bu videoyu paylaşın. Paylaşın ki sesimiz ulaşabildiği kadar her yere ulaşsın. Herkes komşusunun gıdasını arsa emin olun bin lira iki bin lira e, zengin durumu iyi olan insana için hiçbir para değil. Ama gerçekten durumu muhtaç olan insan için büyük para. E, gidek e, marketten bin liralık iki bin liralık gıda alalım, evlerine teslim edelim. E, bundan emin olun zarar etmezsiniz. Daha tam tersine kar edersiniz. Allah kesenize bereket katar. Bine, bire bin katar. E, yani dinimizin emri bu. Bunu uygulayalım inşallah. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Yozgat Yerköy ilçesinden herkese selamlar diliyoruz. Ee, Yerköy sayfamız, Facebook, YouTube kanalımız, onun dışında Instagram kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Sayfamız inşallah güzel işler, hayır işler yapıyor. Ee, yani zengini garibanla buluşturuyor. Ee, böyle şeyleri yapıyoruz yani. Mutlu oluyoruz. Onları mutlu ettikçe biz mutlu, mutlu oluyoruz. Ee, hadis-i şerifte der ki e, bir iyiliğe yardımcı olan, aracı olan bir insan o iyiliği yapmış kişidir der. Ee, biz de inşallah e, onun hem sevabını kazanıyoruz hem de kurban olduğum Allah her türlü bizi belalardan koruyor e, ve yolumuzu açıyor. Eğer bu işlere girerseniz, yani iyilik işlerine girerseniz Allah her zaman yanınızda olur. Unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun inşallah. Amin.